BAYAKARIŞIKKANAL. Saray soytarısı. İlginç bir konu. Ama bu ve bunun gibi hikayeleri duymak için bizi takip edin. BAYAKARIŞIKKANAL. Saray soytarısı denildiğinde aklımıza önce renkli kostümler giymiş, geleneksel olarak şakalar yapan, dalkavukluğa soyunmuş bir figür gelir. Ama işin aslı çok daha ilginçtir. Bu kişiler, evet, pek çoğu şakayla görevliydi. Aslında krallığın oturduğu tahtın hemen yanındaydılar. Sadece güldürmekle kalmazlar. Aynı zamanda konuşamaz olanların sesiydi. Soru sormayanların sorma şansıydılar. Yolumuz şimdi onların tarihine, sosyal ve siyasi rollerine, savaş alanındaki varlıklarına ve saraydaki hayatta kalma stratejilerine doğru uzun bir yürüyüş olacak. Elbette mizahla ama ciddi bir bakışla. Çünkü soytarı yalnızca şakacı değil. Aynı zamanda sarayın en tehlikeli ve en kendine özgü pozisyonlarından birini işgal ediyordu. Soytarı kimdir ve nereden çıktı? Soytarı ya da İngilizce ile court jester, fool, Latinceden gelen follis, şişmiş torba, boş hava dolu şey sözünden türemiş olabilir. Çünkü fool, aptal, boş kavramı tarih boyunca değişken bir biçimde yorumlandı. Köken açısından bu figür yalnızca Avrupa'ya özgü değil, Çin'de, Antik Roma'da, Afrika krallıklarında ve yerli kabile topluluklarında benzer şakacı eleştirici görevi üstlenen kişiler vardı. Ancak Avrupa'daki soytarının özellikle Orta Çağ boyunca kurumlaşmış bir rolü oluyor. Bir kraliyet sarayında resmi olarak yer alan eğlendirici ama aynı zamanda bilge, muhalif, kimi zaman mesajcı ve moral kaynağı olarak yer aldı. Örneğin İngiltere'de Orta Çağ'da saray soytarısı entertainment görevini üstleniyor. Ama bu sadece gülmek için değil, kral ya da soyluların huzurunda bir tür dosdoğru konuşma hakkı olarak da görülüyordu. Soytarıların görevi sadece şaka mıydı? Hayır, kesinlikle sadece şaka değildi. Soytarının görev spektrumu oldukça genişti. Şarkı söylemek, hikayeler anlatmak, espriler yapmak, jonglörlük ya da akrobasi sergilemek. Ama aynı zamanda saraydaki gerginlikleri hafifletmek, kralın moralini yükseltmek, kötü haberi getirmek ya da gündelik işlerin aksamasını önlemek için delilik kılıfı altından bir tür danışmanlık yapmak.
Örneğin bir kaynak şöyle der. Jesterlar sadece kralı mutlu etmekle görevli değildi. Aynı zamanda bazı kralların yanında diğer hiç kimsenin söyleyemediğini söyleme hakkına sahipti, der. Öyleyse şu noktalar üzerinde durabiliriz. Eğlendirici kimliği, kostümleriyle mötli renkleri, çanlı şapka, jestleriyle, şakalarıyla, müzikle, şarkıyla, akrobasiyle. Eleştirici ya da danışman kimliği. Soytarı krala doğrudan siz bunu yanlış yaptınız diyemezken şaka veya hiciv kılıfında bunu söyleyebilirdi ve bunu ondan başka kimse söyleyemezdi. Bu yüzden tek kişi olarak kralın önünde farklı bir konumdaydı. Moral kaynağı ve mesajcı kimliği. Özellikle savaş zamanlarında ya da kötü haber alınan devlet işlerinde soytarının devreye girdiği, orduda moral mantığıyla kullanıldığı kaynaklarda geçiyor. Delilik mi yoksa zeka mı? Çoğu modern insan soytarıyı geri zekalı bir karakter olarak düşünür. Ama bu algı büyük ölçüde yanlıştır. Bir makale şöyle başlık atıyor. Court fools and jesters were actually very intelligent. Akıllı olmalıydılar çünkü. Akılsız biri zaten böyle bir mizah düzeyinde olamazdı. Ve bunu doğru şekilde kullanamazdı. Soytarılar saray içinde itibarlı konumlardaydılar. Soytarılar çoğu zaman saraydaki dedikodu, entrika ve gelişmeleri duyabiliyorlardı. Kralın etrafındaki kuş uçmaz, kervan geçmez saray bürokrasisine rağmen bir yerde bilgi akışı olabiliyordu. Onlara belirli bir özgür konuşma alanı tanınıyordu. Saraydaki diğer soyluların, bakanların, hatta kralın kendisinin söyleyemediğini hiciv veya şaka altında söyleyebiliyorlardı. Bu nedenle soytarı sadece eğlendirici değil, stratejik bir aktör, bir oyun kurucu olabiliyordu. Tabii ki bu görevi yürütmek riskliydi. Yanlış kişiye laf çarpmışlarsa, kralın ya da güçlü bir soylunun sinirini bozmuşsa, soytarının durumu tehlikeye girebilirdi. Soytarının saraydaki konumu şöyleydi. Sarayda soytarının yeri eşsizdir. Başka kimse kralla bu kadar serbest ilişki kuramazdı. En azından yazılı olmayan bir özel ayrıcalık çerçevesinde. Bir şey söyleyeceğim ama şaka olarak söylüyorum haliyle. O yüzden soytarı kralın önünde hem eğlenebildiği hem de düşündürebildiği bir figür oldu. Bu ayrıcalık birkaç biçimde somutlaşabiliyordu. Soytarının kendi odası ya da özel bir alanı olurdu. Saray bütçesinden maaş ya da aynı yardım alınabiliyordu.
Örneğin İngiltere'de Orta Çağ'da soytarının kralın kişisel yaveri ya da saray sahibi içindeki bir üye gibi muamele gördüğü yazılır. Sahneye çıktığı günler değişebilirdi. Ancak sarayda verilen eğlencelerde ya da resmi törenlerde düzenli olarak yer alırdı. Kostümü ve görünüşüyle farklılığı vurgulanırdı. Örneğin Mötley adı verilen çok renkli kıyafetler, altından çanlar, üç uçlu şapka gibi. Bu sadece estetik değil, sosyal işlev taşıyordu. Bu kişinin normal hiyerarşinin dışında biri olduğu hem gösteriliyordu hem de ona bir tür yarı bağımsızlık kazandırıyordu. Soytarının savaşla, orduyla ilişkisi var mıydı? Evet, doğru. Saray soytarısı savaşa katılır mı? Sorusu kulağa garip gelebilir. Farkındayım. Ama kaynaklar göstermektedir ki evet. Bazen soytarının savaşla, ordunun moral durumuyla ve hatta karşı düşmana psikolojik olarak laf sokma amacıyla bir bağlantısı vardı. Örneğin İngiltere'de Orta Çağ'da saraydaki soytarının orduyla birlikte sefere çıktığı, hatta düşman kamplarında karşı tarafı alaya alacak, motive edecek şekilde yer aldığı yazılıyor. Bu işin mantığı şu: kraliyet ordusu moral gerektiriyordu. Savaş alanı yalnızca silah ve zırh değil, aynı zamanda duygu, korku, motivasyon ve psikoloji demekti. Soytarı bir orduyu gülümsetmek, gevşetmek, "Hey sen buradasın, sen de bu işin bir parçasısın" demek için güçlü bir aracıydı. Bakın bizim adamımız, soytarımız bile sizinle dalga geçiyor mesajı verirdi. Bir tür psikolojik harp unsuru. Özetle soytarı sadece sarayda şaka maka yapmakla kalmıyordu. Bazen savaş alanında da kralın yanında yer alıyordu. Belki savaşmıyordu ama ilk saflarda görünerek ordunun moral yüzü oluyordu. Bu orduya moral olsun diye ordunun en önünde savaşa katılıp şaklabanlık yaptıkları anlamına gelir. Öne çıkan soytarılardan birkaç örnek vermek gerekirse, şimdi bizim için çok ilham verici birkaç gerçek karaktere bakalım. Kısa geçeceğiz çünkü hedefimiz genel bakış. Will Somers, İngiltere'de sekizinci Henry'nin soytarısı olarak bilinen ve saray portrelerine bile yansıyan bir figür. Ve Stańczyk, Polonya'da ünlü bir soytarı. Sadece mizah için değil, siyasi hiciv için de kullanılmış. John Di Acosta, Rus çarı Peter the Great'in sarayında görev yapan dahice çok dilli, çok yönlü bir soytarı.
Bu örnekler bize gösteriyor ki her ne kadar soytarı kelimesinin sıradan eğlendirici bir çağrışımı olsa da başvurulan figürler çoğu zaman sıradan değildi. Bazen saray politikasını yönlendiren, bazen bilgi taşıyan, bazen hiciv yapan, bazen krala gerçekleri doğru biçimde gösteren kişilerdi. Belki en büyüleyici yönü şuydu: soytarının icazetsiz konuşma hakkı. Saraydaki yıllarca deneyimli danışmanlar, bakanlar ya da soylular "Kralım siz hata ettiniz" diyemezken soytarı <laughs> aslında şöyle diyebilirdi. Bu bir tip muhalefet doğuran muhalefet değildir. Ama soytarı gülerek ama aslında siz şöyle yapsaydınız daha iyi olurdu diyebilirdi. Soytarılığın riskleri de vardı tabii ve sınırları da. Soytarı eğer çok ileriye giderse kral ya da soylular kızabilirdi. Soytarı görevini kaybedebilir ya da daha kötü durumlara düşebilirdi, öldürülebilirdi. Bir kaynakta şöyle yazıyor. Bazı kral ve kraliçeler çok ileri şaka yapan ya da yanlış kişiye hedef alan soytarısını görevden çıkardı ya da öldürdü. Hatta kötü haber getirme görevi veren soytarılar düşman kampına mesaj taşımak üzere gönderilirdi. Bu da bir şakadan öte ciddi bir işti. Ayrıca tarihsel süreç içinde bu geleneğin sönmeye başladığını görüyoruz. Özellikle İngiltere'de ikinci. Charles döneminde saray soytarılığı geleneği büyük ölçüde sona ermişti. Büyük ihtimalle ikinci. Charles'ın mizah anlayışıyla alakalı. Peki neden azaldı, hatta bitti? Bir zamanların geleneksel saray soytarılığı neden yok oldu? Bunun birkaç nedeni var. Saray sistemleri değişti, eğlence biçimleri farklılaştı. Tiyatrolar, müzik salonları, kamu gösterileri öne çıktı. Krallıkların bürokrasileşmesi ve resmi protokolün katılaşmasıyla licensed fool yani resmi soytarılık rolü cazibesini yitirdi. Medya, halk eğlencesi ve para ekonomi diğer yollarla organize olmaya başlayınca saray içi eğlence ihtiyaçları değişti. Soytarının serbest konuşma işlevi bazı monarşilerde tehdit olarak görülmüş olabilir. Güç dengeleri değişirken bu rol daraldı. Peki bugün neredeyiz? Bugün soytarı figürü saray ortamından çıkmış olabilir ama etkisi hala sürüyor. Modern mizahçılar, komedyenler, hiciv yazarları bu köklerden besleniyorlar. Ayrıca festivallerde yeniden canlandırmayla temalı etkinliklerde de Orta Çağ'a ait soytarılık geleneği yeniden yaşatılıyor. Aslında şu çıkarım yapılabilir. Biz bugün komik olan figürü seyrederken o dönemde soytarı hem komik hem de tehlikeli olabilirdi. Çünkü bir kralın kulağına gidip sizin yaptığınız bu iş tartışmalı diyebiliyor ama bunu şaka formunda yaptığı için cezası görece hafifleyebiliyordu. Bu pozisyon bir denge işiydi. Eğlendirmek ama aynı zamanda düşündürmek. Eğlendirmek ama bir anlamda kralın sarayındaki güç hiyerarşisini nazikçe sarsmak. Gülümsetmek, düşündürmek, bilgilendirmek, bazen uyarmak.
Saray sisteminin içinde ama ona tamamen ait olmayan bir kişi olarak savaş alanında morali koruyan, düşman karşısında psikolojik üstünlüğe hizmet eden, saray entrikalarında dolaylı mesajlar ileten bir figürdü. Ve evet, tarih sahnesinde aptal değil, çoğu zaman zekasını kılıfıyla örtmüş bir akıl adamıydı. Osmanlı'da ve Bizans'ta saray soytarısı zaten tam o halde de değildi ama benzer figürler de vardı. Osmanlı İmparatorluğu'nda soytarılık. Özel olarak soytarı kelimesiyle tam örtüşmese de TopkapıSarayı içindeki ve Osmanlı saray çevresindeki cüce, sessiz görevliler, dilsizler, eğlendiriciler gibi figürlerin olduğu kesin. Saray kayıtlarında ikinci Mehmet bin dört yüz elli bir bin dört yüz seksen bir devrinde cüceler, dilsizler, soytarılara benzer eğlendiriciler, bunlar için ödeme ve üniforma kayıtları tutmuş. Bir araştırmada bu kişilerin yalnız eğlence görevlisi olmadıkları, saray içinde özel görevleri olan, saray halkıyla sosyalleşen, bazen kitap okuyan, bazen sultana yakın duran kişiler oldukları ifade edilmiş. Özellikle Enderun'da yer alan Mutes, dilsizler ve cüceler gibi grupların saray içindeki statüsü dikkat çekiciydi. bin altı yüz altmış altı yılı saray harcamaları kayıtlarına göre Enderun'da altmış beş dilsiz ve yirmi bir cüce kadrolu olarak görünüyordu. Bu veriler bize şunu söylüyor. Osmanlı Sarayı'nda tam anlamıyla Avrupa'daki soytarının rolü veya öyle diyebileceğimiz bir düzeyde lisanslı soytarı figürü yaygın değilmiş gibi görünüyor. Ama benzer sosyal işlevleri üstlenen eğlendirici ve öteki kişilerin bulunduğu kesin. Örneğin bazı cüceler sultana yakınlaşmış, arkadaş, yardımcı gibi görünmüş, bazıları kitap okumuş, bazıları da sultanın dış çıkışlarında yanında yer almış gibidir. Özetle, Osmanlı'da soytarı kavramı doğrudan yer almasa da cüce, eğlendirici ve bunun gibi isimlerle bu figürler aracılığıyla benzer işlevler görülmüştür. Bizans İmparatorluğu'na bakalım. Bizans tarafındaysa iş biraz daha karmaşık. Doğrudan soytarı terimiyle çok yaygın kayıt yok ama mimos, mim, şakacı, oyuncu figürleri sarayda yer almış gibi görünüyor. Bir makalede şöyle deniyor. Bizans mimleri, mims, imparatorluk sarayının bir tür marjinal mesleğiydi. Örneğin Romanus Boilas adlı bir kişi on birinci yüzyılda soytarı yani gülünç adam olarak öyle anılıyor.
Ancak klasik soytarının bildiğimiz biçiminde değil. Ama saray içinde bir eğlendirici, şakacı figürü olarak varlığı tartışma konusuymuş. Dolayısıyla Bizans'ta Avrupa'daki gibi resmi bir lisanslı soytarı sistematiğiyle karşılaşmıyoruz. Ama oyuncu, mimik, mim, hatta bazen alaycı sözler söyleyebilen eğlendirici gibi figürler var. Evet, işte saray soytarılarının geçmişi böyle. Bayağı karışık kanal. Bizi takip etmeye devam edin.